Sıcak saatler. Rus askeri uçakları vuruldu. Rusya'ya ait askeri uçaklar vuruldu. Saldırının ardından uçakların yandığı bildirildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı İstihbarat Ana Müdürlüğü, GUR, yasa dışı ilhak edilen Kırım'da gerçekleştirilen operasyonda, Rusya'ya ait 2 adet an-26 tipi nakliye uçağını imha ettiklerini bildirdi. GUR'a ait Telegram hesabından yapılan yazılı açıklamada, Kırım'da konuşlandırılan Rus an-26 tipi nakliye uçakları ve radar sistemlerine saldırı yapıldığı belirtildi. Saldırının GUR'a bağlı Prımarı adlı özel birlik tarafından insansız hava araçlarıyla, İHA, düzenlendiği aktarılan açıklamada, saldırı sonucu 2 adet an-26 tipi nakliye uçağının yandığı bildirildi. Açıklamada ayrıca, bölgedeki bazı radar sistemlerine yönelik de saldırı yapıldığı ifade edildi. Ukrayna ordusu Hava Kuvvetleri'ne ait aynı hesaptan yapılan yazılı açıklamada ise, Zaporijya kentine yönelik güdümlü hava bombaları fırlatan bir Rus Su-34 tipi savaş uçağının Zaporijya bölgesinde düşürüldüğü belirtildi.